Anne, biliyorum. Yanımda tedirgin bir şekilde oturduğunun farkındayım. Ama ben iyiyim. Anne? Anne! Anne! Anne neredesin?
Bu parayı size veriyorum. Kızımızın iyi olduğundan emin olun yeter.
Kızımıza nasıl bakacağımızı biliriz, sen merak etme. Şimdi gidin buradan.
Duymadın mı? Kocam gidin dedi. Kaybol.
Beni dinle. Lütfen bir kez olsun Rişna'mı görmeme izin ver.
Köyün muhtarı benim lehime karar verdi. Git artık. Yoksa seni muhtara şikayet etmek zorunda kalırım. Anladın mı?
Yalvarırım. Lütfen son bir kez görmeme izin ver. Buna ihtiyacım var lütfen.
Ben de sana gitmeni söyledim.
Aryan, Aryan lütfen Rişna'yı bir kez görmem gerek. Söyle izin versin. Söyle Aryan. Rişna'yı görmeme izin vermiyor. Sen konuş onunla. Söyle izin versin Aryan. Rişna'mı bir kez olsun görmek istiyorum. Rişna'mı görmek zorundayım. Konuş onlarla. Onu bir kere görmeme izin versinler. Yalvarırım lütfen.
Anne! Anne neredesin? Anne! Anne! Neredesin anne? Anne!
Rişna.
Anne!
Rişna!
Anne!
Mahua.
O benim kızım. Rişna! Canım! Bırak beni.
Mahua, sakin olman gerek.
Aryan! Aryan!
Mahua.
Bırak!
Anne! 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 Anne!
Anne! Geri döndün.
Rişna'yı gönderdin demek. İyi olmuş. Bundan sonra sadece Gauri ile ilgilenmelisin, tamam mı?
Gauri, sen odana git. Ben sana yemek getireyim.
Bana geri döneceksin değil mi? Beni bırakmayacaksın.
Asla.
Rişna üstünde yasal bir hakkımız olmadığını biliyorum. Ama o ikisinin geçmişini araştırmak istiyorum. Belki geçmişlerinde suç unsuru olabilecek şeyler bulabiliriz. Efendim, ben Rişna'nın onlarla güvende olmadığına eminim. Lütfen işimize yarayacak bir takım bilgileri toplamada bize yardım edin. Şu an desteğinize çok ihtiyacımız var efendim, lütfen. Teşekkürler. Mahua, Mahua, dinle beni canım. Rişna'nın güvende olduğundan emin olacağım. Çocuğumuz emniyette olacak. Bir ekip görevlendirdim ve attıkları her adımda Rişna'yı izliyor olacak. Tek bir hata o ikisini hapse göndermeye, Rişna'yı bize vermeye yeter. Bana güven canım.
Aldığın maaş ancak karnını doyurmana yeter. Hayallerini gerçekleştirmeye değil. Sonunda buradan gittin. Mesele geri dönmemeni sağlamaktır Rişna.
Merak ediyorum. Rişna aç mı tok mu bir şey yedi mi?
Ben de çok açım ama.
Açsan bana ne be? Git ne bulursan ye. Yıkıl karşımdan. Sana gitmeni söyledim.
Neredesin anne? Ne zaman karnım acıksa sen hep yanımda olurdun.
Anne, bu gece en sevdiğim ninniyi söyleyeceksin değil mi?
Evet Rişna, ne söylerim.
Sen sadece onu düşünüyorsun. O zaman onun yanına git. Durma, Rişna'ya git sen, git.
Hayır Gauri, bu doğru değil kızım.
Evet doğru. Sen sadece onu seviyorsun, beni değil.
Gauri, hemen kendine gel. O senin annen. Böyle konuşulur mu hiç?
Hepiniz kötüsünüz. Bu evde kimse beni sevmiyor. Kimse benimle ilgilenmiyor.
Gauri, Gauri!
Gauri'ye niçin sert çıktın ki? Düzgün bir dille anlatabilirdin.
Çocukları bazen azarlarsın. Bunda yanlış bir şey yok. Hem bu iyiliği içindi. Bak, Gauri böyle değildi. Bu aralar çok değişti. Ona bir şeyler olmuş Mahua.
Daha çok şey olacak.
Nesi var anlamıyorum.
Mahua, Mahua affet beni. Orada senin lehine karar veremedim. Ama başka seçeneğim de yoktu. Tarafsız olmak zorundaydım. Ben senin yengenim ama aynı zamanda köyün muhtarıyım. İnan bana başka çarem yoktu tatlım. Muhtar olarak iki tarafa da eşit mesafede olmalıydım. Ne olur affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.